Hazır.
Hazır mıyız? Değerli arkadaşlar, kıymetli medya mensupları, Bayburt Gümüşhane programımızın ilk durağında Trabzon Aşkale yolu, Kop Dağı Tünel geçişi ve Tünel Varyant Yolu projesi Kop Tüneli şantiyesinde sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerime başlamadan Bayburt'a yaptığımız ulaştırma ve haberleşme yatırımları hakkında sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. Bugüne kadar Bayburt'un ulaşım ve iletişim yatırımları için iki milyar beş yüz doksan iki milyon lira harcama yaptık. iki bin üç yılına kadar Bayburt'ta sadece iki kilometrelik bölünmüş yol bulunurken bugün il genelindeki bölünmüş yol uzunluğumuzu yüz beş kilometreye çıkardık. Son dokuz yılda Bayburt'ta yüz on dört kilometre tek yol yapım ve iyileştirmesi, uzunluğu sekiz bin iki yüz elli metre olan bir adet çift tüp tünel toplamı üç yüz metre uzunluğunda olan sekiz adet köprüyü tamamlayarak vatandaşımızın hizmetini açtık.
Kolum uyuştu.
Hükümetlerimiz döneminde Bayburt'ta yüz yirmi beş kilometrelik Bayburt-Erzurum yolunu, elli iki kilometrelik Köse-Bayburt yolu, dokuz nokta dokuz kilometrelik Demirözü-Gökçedere yolunu ve dört nokta iki kilometre uzunluğundaki Araklı Dağbaşı Uğrak Sarmankaş Tüneli ve bağlantı yollarını yaparak halkımızın hizmetini açtık. Toplam uzunluğu iki yüz otuz yedi kilometre olan Trabzon Aşkale yolu, Kale Maden Karayolu, on ikinci Erzurum Bölge Hududu yolunun bugüne kadar elli dokuz nokta altı kilometrelik bölümünü tamamladık. Projenin bu yıl içinde tamamlanmasını öngörüyoruz. Yapımı devam eden Bayburt Gümüşhane Havalimanı'nın fiziki gerçekleşmesinde de yüzde seksen üçlere ulaştık. Değerli arkadaşlar, bugün şantiye ziyaretinde bulunduğumuz Kop tünelimiz Trabzon Aşkale yolu, Kop Dağı tüneli, tüneli geçişi ve tünel varyant yolu ile birlikte Doğu Karadeniz'i Doğu Anadolu'ya bağlayacak olan transit taşımacılıkta Gürbulak sınır kapısına kadar kesintisiz ulaşım sağlayacak, liman ticaretinde rahatlama sağlayarak yol ağını güçlendirecek bölgedeki ulaşım ağı sorununu çözecektir. iki bin bir yılında tünelde bin yüz metre kazı ve iki bin iki yüz altmış metre nihai beton yapılmasını hedeflemiştik. Tünelin hizmete girmesiyle birlikte zorlu hava şartlarında dahi güvenli seyahat imkanı doğacak. Projemizi iki bin yirmi üç yılı itibariyle bitirmeyi hedefliyoruz. Tünelimiz Trabzon Aşka, Trabzon Erzurum yolu üzerinde iki yüz yetmiş sekiz kilometre toplam uzunluğuyla Trabzon Erzurum yolu arasındaki çok önemli bir geç, mesafeyi kısaltacak. Toplam on bir nokta yedi kilometrelik, e, şantiye güzergahımızda altı bin beş yüz metresi tünel olarak imal edilmekte. Kop tünelinin yapılmasıyla birlikte güzergah altı buçuk kilometre kısalacaktır. iki yüz yetmiş sekiz kilometrelik Trabzon-Erzurum yolu yapacağımız projelerle birlikte Zigana Tüneli, Vavuk Tüneli, Kop Dağı Tüneli ve bağlantı yollarıyla birlikte iki yüz yetmiş sekiz kilometrelik uzunluk iki yüz otuz yedi kilometre inerek elli kilometrenin üzerinde yolda kısalma olacaktır. Trabzon-Erzurum arasında yaptığımız çalışmalarla toplamda elli sekiz bin metre uzunluğunda tünel inşa ediyoruz. O, devam eden on bir adet tünelimiz var. kırk beş adet tünelimizde yapımını tamamladık. seksen iki adet köprü var güzergahımız üzerinde. İnşallah tamamlanmasıyla birlikte, tünelin hizmete girmesiyle birlikte, Kop Dağı tünelimizin hizmete girmesiyle birlikte zamandan yirmi yedi milyar dört yüz yetmiş beş milyon lira, yakıttan da yirmi bir milyar yedi yüz sekiz milyon lira olmak üzere yılda elli milyarın üzerinde tasarruf sağlay-, elli milyon T L'nin üzerinde tasarruf sağlamayı, sağlayacağım, sağlamayı öngörüyoruz. Değerli Bayburtlu kardeşlerim, bizler hizmet politikası üretiyoruz. Halka hizmeti halka hizmet olarak görüyoruz. Yaptığımız yolların yapıldıkları bölgenin üretimine, istihdamına, ticaretine, eğitim ve kültürüne katma değer sağladığını hep birlikte görüyoruz. Son on dokuz yılda ülkemizin ulaşım ve haberleşme yatırımları için bir trilyon seksen altı milyar lira yatırım yaptık. yirmi sekiz bin kilometre Türkiye genelindeki yol uzunluğumuzu bölünmüş yol olarak bağladık. Türkiye genelindeki yirmi sekiz bin kilometre yol uzunluğumuzu yaptık da ne oldu? Yollarımızın tamamen güvenliğini, konforunu artırdık. Her yıl, her gün televizyondaki kaza haberlerini neredeyse vatandaşımıza, milletimize unutturduk. Bu yaptığımız yirmi sekiz bin kilometre yol uzunluğu ve altmış sekiz bin kilometrelik işlettiğimiz yol ağı üzerindeki taşıt hareketliliği yüzde seksen artmasına rağmen trafik kazalarında yüzde seksenin üzerinde azalmalar sağlandı. Bu da ne demektir?
Her yıl binlerce canı kurtarıyoruz. O yüzden ulaştırma altyapı projeleri hem karayolu olsun, hava yolu, demir yolu olsun vatandaşımızın hem yaşam kalitesini artırıyor hem de güvenli sağladığımız güvenlik sayesinde kaza oranlarını önemli ölçüde düşürüp can kayıplarımızı tamamen ortadan kaldırıyor. İnşallah Bayburt genelinde devam eden projelerimizle birlikte inşallah bugün e, Sayın Valimiz, milletvekillerimizle birlikte, belediye başkanlarımızla birlikte bugün Bayburt'un geleceğine dönük projelerimizle ilgili de gerekli istişarelerimizde bulunup inşallah hep birlikte bir ekip olarak Bayburt'un geleceği için bugün önemli adımlar atacağız. Devam eden projelerimizin bir an önce bitirilmesi için istişarelerde bulunacağız. Yine çalışma arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Onlarla birlikte inşallah e, Bayburt'un geleceği için önemli adımlar atacağız. Tabii yaptığımız projeler önemli bir istihdam kaynağı ülke genelinde. Yine Kop Tüneli'nde, buradaki şantiyede iki yüzün üzerinde mühendisinden işçisine kadar pek çok çalışma arkadaşımızla birlikte bunları yürütüyoruz. Yine ülkemizin her bir noktasında, doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde dört bin üzerindeki şantiyemizde yedi yüz bine yakın çalışma arkadaşımızla birlikte ülkemizin geleceğine imza atmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Hedefimiz Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına getirmek. Bunun için ulaştırma altyapı yatırımlarında son on dokuz yılda devrim niteliğinde çok büyük gelişmeler oldu. İnşallah biz de bunların üzerine koyarak devam edeceğiz. Ülkemizin her bir noktasını birbirine kolayca ulaştıracağız, erişilebilir hale getireceğiz. Ülkemizin coğrafi konumun avantajlarını kazanıma dönüştüreceğiz bu yaptığımız altyapılarla birlikte. İnşallah bugün Erzurum'dan ziyaretimize başladık. Bayburt devamında da Gümüşhane'de de önemli bir açılışımız var. İnşallah o açılışımızda sizlerle birlikte olacağız. Yine Bayburt Gümüşhane'nin ülkemizin geleceğine önemli katkılar sağlayacak projelerle ilgili sizlerle yine istişarelerde bulunup sizlerle birlikte olacağız. Ben bütün çalışma arkadaşlarıma, mühendisinden işçisine kadar hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu bir ekip meselesidir. Biz her ne kadar bakan olsak da en aşağıdaki işçimizle beraber bu ülkenin geleceği için ter döküyoruz. Tabii burada Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, milletvekillerimizle birlikte inşallah ülkemizi daha güzel yerlere çıkarmak için hep birlikte el birliğiyle çalışacağız, alın teri dökeceğiz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Bir alın önce. Gel.
Evet, buradayız efendim. Efendim buradayız. Teşekkürler efendim. Arkadaşlar kalkmayalım.
Sağ ol başkanım benim. Allah razı olsun. Sen nasılsın? Hasan gel.
Pardon abi.
Gösterin, göstermek ayıp olur.
Ya yok abi, araba değil. Muhammed abi nasıl çekiyor mu? Tamam tamam gördüm. Gelin arkadaşlar.
Öğrenci arkadaşlar alabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Nasıl geçiyor? Nereden geldiniz?
Şöyle alalım. Arkadaşlar sağlı sollu alabilir miyiz?
Gelin arkadaşlar. Erkekler
Ben de öyle düşünüyorum.